Deprem bölgesindeyiz. Kahramanmaraş 12 Şubat Sosyal Bilimler Lisesi'ne geldik. Burada 3 öğün yemek çıkarıyoruz. Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği ve akşam yemeği. Malzemede sıkıntımız yok. Genelde burada depremzedelerin sevdiği, onların damak tadına uygun yemekler çıkarmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince tabii ki ekip arkadaşlarımla beraber. Deprem ilk olduğu günden beri İstanbul'da da koşturuyorduk, yardım ediyorduk ama burada olmanın huzuru ve buradaki işte depremzedelere yardımcı olabilmek bizim acımızı bir nebze de olsa hafifletti. Biz düzenimizi kurduk. Buraya çok çabuk alıştık. Zaten 3 gün boyunca sabah çok erken saatlerde buraya geliyoruz. Akşam da çok geç saatlerde çıkıyoruz. Ama zaten biz kendi okul arkadaşlarımızla da geldiğimiz için, öğretmen arkadaşlarımızla geldiğimiz için uyum içerisinde çok güzel bir şekilde gitti. İnsanlara da işte böyle verimli olabildiğimiz sürece kendimizi huzurlu ve mutlu hissediyoruz.
Bizler İstanbul İl Millî Eğitim Müdürlüğü adına deprem bölgesinde bulunmaktayız. Yiyecek, içecek ve konaklama seyahat hizmetleri öğretmenimizle buradayız. Deprem mağduru vatandaşlarımız var. Onlara 24 saat yiyecek içecek hizmeti vermekteyiz. Ve bizden önce de iki okulumuz gelmiş. Biz onlardan devraldık. Bizden sonra gelecek okullarımızda devredeceğiz ve bu süreç böyle devam edecek.
Kahvaltı için depremzede küçük kardeşlerimize çeşit olması ve onların damak tadına daha uygun olması için patates yapıyoruz. Bunu sağlıklı olması için fırında hafif yağda daha güzel bir şekilde pişirmek istedim. Akşam yemeğimizde şöyle tutuyorum. Etli bezelyeli patates yemeğimiz var. Bunu şimdiden koyduk, pişiyor. Hem daha besleyici hem daha sağlıklı olması için içinde et parçalarını ekledik. Zengin bir menü oluşturmaya çalışıyoruz.